Duvarlardan sekmek. Geldi. Hadi çabuk olun.
Vay!
Vay!
Luna, saçın komik görünüyor.
Seninki de. <laughs>
Vay! <laughs>
Bu çok güzel.
Evet.
Oley!
Astronotlar buraya egzersiz yapmaya gelirdi. Şu koşu bandına bakın.
Bu mu?
Şu fotoğraflara bakın.
Vay!
Egzersiz yapmanın çok farklı bir yolu.
Astronotlar da herkes gibi egzersiz yapmak zorunda. Uzayda bile.
Sizce top oynarlar mıydı?
Hmm, hiç sanmıyorum. Burada hiç top yok.
<laughs> Tata! Bende bir tane var.
Evet, hadi oynayalım. Ben ortada olacağım.
Yakala.
Bunu gördünüz mü? Ne kadar garip. Her yerde sekip durdu.
Burada top oynayabileceğimizi sanmıyorum.
Ha?
<laughs>
Buldum. Burada yer çekimi yok. Bu yüzden top oynayamıyoruz.
Nerede oynayabileceğimizi biliyorum.
Evet, hadi gidelim.
Ama biraz daha oynayalım.
Ha? Bu çok iyi. Burada dönmek çok kolay.
Ben gitmeliyim arkadaşlar. Max beni bekliyor.
Güle güle Kia.
Güle güle Kia.
Gidip top oynayacak mıyız?
Evet.
Tamam Jüpiter.
<laughs> Artık doğru şekilde zıplıyor Luna. İyi iş küçük top.
<laughs> Hmm, acaba toplar neden zıplar? Burada neler oluyor?
Ne oluyor burada? Anlamı ne? Burada gördüğüm en harika şey. Ne oluyor burada? Hadi bulalım.
Öğrenmeliyim, neymiş anlayalım.
Hepsi çok farklı.
Ama en azından hepsi yuvarlak.
Jüpiter, bekle.
Ha?
Belki sadece yuvarlak oldukları için zıplıyorlardır.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var bilim insanı Luna.
<laughs> Öyle mi? Nasılmış bilim insanı?
Deney zamanı.
<laughs> Oley!
<laughs>
Sadece yuvarlak olmayan başka bir şeye ihtiyacımız var.
Kare bir şeye ne dersin?
Evet Jüpiter, bu küp çok güzel. Şimdi bilim insanı Clyde, basketbol topunu at lütfen.
Aa, ama bunu biliyorduk. Zıp zıp top gerçekten yükseğe zıpladı. <laughs> Değil mi Luna?
Haklısın. Bir de bunu deneyelim. Aa, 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 çok ağır. Ah!
Aa, bu top sekmedi.
Bunun ne tür bir top olduğunu merak ediyorum. Şey, yuvarlak, ağır ve zıplamıyor.
Küp Luna. Bunu dene. Sekti, zar sekti.
Evet, biraz eğri ama sekti. Ama sekti ve yuvarlak değil. Ve ağır top sekmedi ama yuvarlak. Yani...
Sekmesini sağlayan şey yuvarlaklığı değil.
<laughs> Aynen öyle Jüpiter. Sekmesini sağlayan şey şekli değil.
Şimdi ne olacak Luna?
Şimdi ne olacak? Hmm. Ah hadi top olduğumuza inanalım.
Evet.
Oo. Oh. Top olduk. <laughs>
<laughs> Ben bir pimpon topuyum. Oho!
Luna, sanırım ben yanlış bir şey seçmişim.
Yanlış seçmedin. Sadece biraz düzsün.
Sadece biraz havaya ihtiyacın var.
Hava mı? Bunun gibi mi?
İşte bu Jüpiter.
Biraz daha.
Başardım, başardım.
<laughs>
Vay!
Hu-hu!
Hmm. Oh.
Bakın, ben zıplıyorum. Ama Clyde, sen neden zıplamıyorsun?
Ah, olamaz. Ben zıplayamıyorum.
Ne demek istiyorsun?
Hmm. Hmm.
Nefes al.
Ah.
Yapamıyorum. Tamamen doluyum zaten.
Neyle dolusun Clyde?
Bilmiyorum ama hava değil.
Eğer hava değilse neyle dolusun?
Hmm. Aa,
Hı?
Aa, bu da ne?
oo.
Demir tabii ki. Sen gerçekten güçlü atletlerin kullanabildiği bir güllesin.
Oo.
Kauçuk zıplayan bir top.
Vay!
Vay, oo.
Örneğin ben kauçuktan yapılmışım.
Oo.
Bu yüzden çok yükseğe zıplayabiliyorum.
Oo. Oo.
Her top belli bir malzemeden yapılmıştır. Bu yüzden ben bir şekilde zıplarken Jüpiter başka bir şekilde zıplıyor.
Ve ben zıplamıyorum.
Moralini bozmasına izin verme.
Oo. Oo.
Topların zıplamasını sağlayan çok şey var.
Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır. Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır.
Bazı toplarda hava var, bazısına hava dolmaz. Bazı toplar hep zıplar, bazıları zıplamaz.
Zıp zıplayan top, zıp zıplayan top.
Plastik elastiktir. Şekil temas önemli. Havada olan kuvvet yönüne karar verir.
Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır. Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır.
Ve doğru yapınca yükseğe zıplarsınız. Sizle birlikte zıplayacağız harika. Eğer ağırsanız ya da yer çok yumuşaksa hiç de kolay olmaz bu durumda zıplamak.
Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır. Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır. Zıp zıplayan top, zıp zıplayan top.
Ama yeteri kadar sertsen, hava varsa içinde, zıplamak için sahipsin her şeye.
Zıp zıplayan top, zıp zıplayan top.
Bir topun kaç şey sayesinde zıpladığını anlıyor musunuz?
Vay, haklısın.
Ha? Hiç bilmiyordum.
Bu çok güzel. Bu şimdiye kadarki en iyi deneyim.
Hmm.
<laughs> Hadi Clyde.
Merhaba arkadaşlar, geri döndüm.
Merhaba Kia, merhaba Max.
<laughs>
Merhaba Luna.
Daha önce tenis oynadınız mı?
Hayır.
Neden?
Bunu öğrenmek için zıplama gösterisini izlemen gerek.
Oley!
Ben de izlemek istiyorum.
Hoş geldiniz. Süper zıplama gösterimize hoş geldiniz.
Hmm. Süper zıplama mı? Kulağa eğlenceli geliyor. <laughs>
Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır. Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır. Bazı toplarda hava var. Bazılarına hava dolmaz. Bazı toplar hep zıplar. Bazıları zıplamaz. Zıp zıplayan top, zıp zıplayan top. Plastik elastiktir. Şekil temas önemli. Havada olan kuvvet yönüne karar verir.
Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır. Toplar zıplarlar ya da yuvarlanır. Ve doğru yapınca yükseğe zıplarsınız. Sizle birlikte zıplayacağız, harika. Eğer çok ağırsanız ya da yer çok yumuşaksa hiç de kolay olmaz. Bu durumda zıplama. Zıp zıplayan top, zıp zıplayan top. Ama yeteri kadar sertsen, hava varsa içinde, zıplamak için sahipsin her şeye. Zıp zıplayan top, zıp zıplayan top.
Çok güzel.
Süper zıplamalı.
Vay, bu çok iyiydi.
Bu çok güzeldi çocuklar. Hepiniz çok tatlısınız.
Tatlı demişken kim bir top dondurma ister bakalım?
Ben de, ben de.
Çilekli, çikolatalı ve limonlu. Herkesin sevdiğinden.
Aa,
Ups.
aa, o benim istediğimdi.
İşte benimkini alabilirsin.
Oley.
Sorun değil çocuklar. Bir tane daha alabilirim.
Hmm, acaba tatlı olmayan dondurma var mıdır? Ve dondurma neden erir? Neden bazı yiyecekler eriyor da diğerleri erimiyor? Aa, ne çok soru var.
La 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 Luna.
Uzay istasyonunda.
Sevimli ve meraklı, minnoş ve tontiş, Kuzugiller birazdan Minika Çocuk'ta.